altıncı suretten evet öyle sermedi bir saltanat muhaldir ki şu faniler ve zail zeminler üstünde dursun cümlesinde ebedi hayatın olacağı, sermedi saltanatın böylece devam edeceği vurgulanıyor. Halbuki mahlukatın varlığı Allah'ın zat, sıfat ve esmasının yanında hiç hükmündedirler. Gölgenin gölgesidir. Bu zayıf varlıkların ne ehemmiyeti var ki o sermedi saltanat bunlar üzerinde ebediyen tezahür etsin.
Ha, şimdi sermedi saltanat deyince çok geniş bir mana. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın e, zatı itibariyle hiçbir şeye ihtiyacı yok. Değil mi? Müstahni alel ıtlak diyoruz. Gani mutlak. Yani mahlukat olmuş ve olmamış hiç fark etmiyor Cenab-ı Hak için. Zatı için ama. Zatı için. Ve yarattı mahlukatı, insanlar yarattı. İbadet etmişler, etmemişler, inanmışlar, inanmamışlar. Yine zatı için hiç, hiç fark etmiyor. Fakat Cenab-ı Hak esması böyle değil. Allah'ın isimleri tezahür istiyorlar. Bu bir ihtiyaç değildir. Yani esmanın gereğidir bu yani. Hani kendi ifade ediyor ya, Rezzak ismi rızık vermek iktiza eder. Allah rezzaktır, rızık vericidir. E bu iktiza eder ki rız, rızık yaratsın, rızka muhtaçlar yaratsın. Onlar bu rızıktan istifade etsinler. Rezzak ama hiç rızık yaratmamış, merzuk yaratmamış. O zaman Rezzak ismi ne oluyor? Tecellisiz kalıyor. Bu, te, bu isim tecelli istiyor. He. Şimdi tecelli etti mi? Burada bir saltanat da var. Nedir bu saltanat? Allah'tan başka rezzak yoktur. Ağaçlardan meyveleri çıkaran da odur, topraklardan hububatı çıkaran da odur. Tek rezzak odur. Bu bir saltanattır yani. Rızık da bir saltanatı böyle gördüğümüz gibi mesela rububiyette de rububiyet, terbiye edicilik, saltanat var. Zaten Fatiha'da geçiyor. Rabbül Alemin. Bütün alemler Allah terbiye etmiştir. Bu da bir saltanattır. Ondan başka terbiye edici yoktur. Değil mi? Ve muhyi, hayat verici ismi. Bu da bir saltanattır. Ondan başka hayat verici yoktur. Böceğe de o hayat verir, Cebrail'e de o hayat verir, insana da o hayat verir. Bu da bir saltanattır. E bu saltanat Muhyi isminden konuşalım. Gerektiriyor ki hayat sahipleri yaratılsın da, değil mi? Ondan başka hayat sahibi olmadığı bu saltanat tezahür etsin. E, Muhyi ismi tecelli istiyor. E, Cenab-ı Hakk'ın hayat sahiplerinin varlığına ihtiyacı yok ama Muhyi ismi e, ihtiyaç diyemeyiz buna, tezahür istiyor diyoruz buna. Değil mi? Allah Muhyi ama hiç hayat yaratmamış. O zaman ne oluyor? Bu isim tecelli etmemiş oluyor. Halbuki isim tecelli istiyor. Yani bunu ihtiyaçla karıştırmamak lazım. Daha önce belki bir, birkaç vesile konuştuk. Ee, Sermedi saltanat dediği ustadın işte Birkaç misal verdik. Rububiyetin saltanatı vardır, hakimiyetin saltanatı vardır, rezzakiyetinin saltanatı vardır, ihyasının, hayat vericiliğin saltanatı vardır. Bütün saltanatlar tezahür isterler ve o tezahürün de devamını isterler. Şimdi Cenab-ı Hak bizi terbiye ediyor. En güzel şekilde bütün kainatta da bize göre terbiye ediyor. Sonra bizi yokluğa atıyor. Muhyi ismi buna müsaade etmez yani. İster ki bu hayat devam etsin. Devam etsin. O zelil ve zail e, tabirler de mühim. Yani dünyada geçiciyiz biz zaten. Buradaki zelil oluşumuz, yani zillet oluşumuz cennetteki izzetimize göre. Yoksa insan burada da arzın halifesidir. Değil mi? Bütün kainat ona hizmet etmektedir. Bir izzet vardır onda. Ama bu izzet cennetteki izzete göre e, çok aşağı derecededir. Üstadın ifadesiyle buradaki her şey cennete göre e, gölge makamında. Gölge ile asıl kadar aralarında fark vardır. Onun için biz gölgeye zelil diyebiliriz asla göre. Asla göre. Bu cennetteki insanlara göre dünyadaki insanlar e, zelil ve, ve zaillerdirler. Hem geçici hem zelil. Cennet ise hem baki hem orada izzet tecellisi olacak değil mi insanlarda?
Evet.
Yani o saltanat bu zail zelillere razı olmaz diyor. Bu esma tecellilerinin ebediyen devam etmesini ister. Ve bu gölge tecellilere de razı olmaz diyor. Aslı tecellileri ister ahirette. Sanki bu ders veriliyor burada.
otuz ikinci sözün sonunda da var. Hem bu dünyada zayıf cilveleri görünen, gölgeleri görünen esma ilahiye haşin cennetin aynelerinde daha parlak surette tezahür edecektir diyor.
Esma ha. Aynı bu mana. Onu anlatmaya çalışıyoruz.
Allah'ımız.